Backside'da, backside'da.
Kanka aşağıda atladı yan.
Aa! Biri geliyor.
Neredeyim ben? Ben neredeyim?
Aa! Lan ne oluyor?
Neredeyim?
Oy!
Bu ne kanka?
Orospu çocukları!
Adamlar nefes aldırmadı la.
Lan ne oldu amına koyayım ya?
M V P'leri bende. Hadi
kayboldum ananı.
Duvara oturdum.
Krandı.
Sarmal bomba yolda.
Ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı.
Aa!
Ne oluyor oğlum?
Adamın anasını sikerim ama ha. Ya onu da vurayım, onu da vurayım artık.
yüz on vurdum.
Amına kodumun oyununda onu da vurayım. Onu da vurayım ya.
Ya pikleyelim abi, bu bizi vuramaz. Drone aç. Kahpelik bu.
Ben de pikliyorsun sanıyorum ama kankam.
Abi işaretledin ya.
Abi işaretledim de ben kaç ki böyle. O bait oğlum o. Diyorum ki gel. Götünüyorsa gel. Tek anladın mı? Nice. Oo!
Ay.
Amına koyduğum buğutu seni.
Bait açacağım. Su verdim bait. Onu vuracağım.
Tut tut tut. Vurma vurma İbo dur.
Short'a molly at.
Üstünde var kanka. Ne yapacağım bilmiyorum ben şu an ya.
Bir C T var. O ne oğlum, adam çıktı. One C T, one heaven. Bizimkiler nerede?
Help me maybe. Amına kodum, yardım et artık ya.
C T'ni izliyorum, çıkan yok. Çıktı C T şimdi. Şu an boş.
Ayakta kalan Son oyuncu.
Çıktı.
Üç. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana ver.
Amına koyayım ya. Bu ne? Kimse yardım etmiyor kanka. Bu ne ya?
Vallahi ben de anlamadım. Biz A'ya girdik.
Oğlum, adam...
bizimkiler öldü.
Bizim takım da beni övüyordur. Bir kalp atayım onlara.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki.
Bir düşman kaldı.
Sami Toşkos, Stratoşkos.
Indragos gaz, bir de gaz gaz.
Son.
Üçü tamam.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Uç bakalım. Bu kadar mısınız?
Teşekkür ederim.
Heaven. Heaven size göre smoke yok.
Kuvvet işareti burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pikleme işte ya.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Oğlum.
Ben of, o neydi be? Nasıl öğreteyim ki?
Makine.
Son sayı.
Yarın B B L'e gitti.
Devam push.
A'da düşman var. Kuvvet işareti burada.
Let's go oğlum, let's go oğlum.
Bir tane daha helal be.
Amına koyayım takıma bak.
Ha o da orada lan galiba.
O da mı? Evet evet o da burada C T.
Hayır hayır arkanızda arkanızda yüzde yüz.
Hayır burada lan, ne arkamızda salak. Adamı gördüm amına koyayım.
C T'de abi işte amına.
Adam yüzde yüz. Olmasın olmazdık abi.
Abi ben Burak'ı izliyordum. Burak sayda gidiyordu.
Burası iyi.
Side.
Yerde kal.
Adam side'ın içine girmiş. Side üstündeydi ya.
fifteen seconds for arrow.
My sheriff in smoke.
Dolduruyorum.
Behind the wall.
Behind the
right side.
Where is chamber?
Belki side'ı vururum diye bekliyorum hala ama.
Burası take my sheriff.
One side, one, one right side.
Bence bir long bir duvar yanı.
Bir düşman kaldı.
Long, one H P. Nice.
Sen gerçek O B K mısın?
Last guy was short.
Short, short,
Spike down, attacker spawn.
Two. You can flash. I flashed. You can smoke and we can revive. Yeah, yeah.
Smoke.
I smoked.
Direkt ölürüm.
Oh my.
Of. Of.
Ah be abi ya.
Nice.
What? Oh my god.
Böyle döne döne zıplıyor böyle döne döne zıplıyor. Anasını avradını sikeceğim oyununun oyununun şimdi.
Dönmüş olabilirler ya. Pusiler ol, pusi oldukları için net dönerler.
Ulti var kanka, beraber oynasanıza.
Ulti var, aynen.
Bir düşman kaldı.
Wow!
Spike savunan başlangıcında düştü.
Omen'in canı bir.
Öyle oldu.
Benim, benim ya öğrettiğim bir kardeşim benim ya.
Burak, o mouse nerede şu anda masada?
Helal lan sana.
Sova kriye nasıl bastım ben kanka onu konuşalım.
Bir düşman kaldı.
Defuse defuse defuse.
Tek tabanca.
Nice, let's go.
Nice.
Ah siktir.
Lan alamadık.
What? What? Ah siktir. Bak.
Ya kim verdi?
Nasıl?
Ya.
Anasını sikeyim böyle oyunun aldık ki.
Bence oğlum aldık, ses bile geldi.
Ama
One top mid. Aiming close. Here. Can smoke.
I can re-smoke.
No no don't smoke, don't smoke. I can flash pick chamber.
Okay.
Please spam. Daha ben ne yapayım?
You don't need to pick, bro.
Söndü.
Çok oku.
Kafadan.
Yanıyorum.
Patrick. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Etkisiz.
O kadar.
Oy.
Ya
B.
Geldi. Kanka ay operatör geldi. O ne?
Wow.
Yok, buraya dikkat. Arkan dikkat.